Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. En son Peygamber Efendimizin işte ticaret yoluyla Hazreti Hatice annemizle tanışması, Hazreti Hatice annemizin de Peygamberimizin hem ahlakını, dürüstlüğünü beğenmesi ve onu sevmesi ve evlenmek istemesini ona bildirmesi üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice annemizle kendisi 25 yaşındayken, Hazreti Hatice annemiz 40 yaşındayken evlendiler. Biz en son bunu anlattık. Tamam gençler. Tabi evlendikten sonra Peygamber Efendimizin hayatı artık kendi evinde, Hazreti Hatice annemizin evinde sürmeye devam ediyor. Dolayısıyla Peygamberimiz amcası Ebu Talib'in evinden ayrılıyor ve hayatını artık eşiyle beraber onun evinde devam ettiriyor. Tabi yine ticaret yapıyor. Yine Peygamber Efendimiz bu anlamda ticaretten geri kalmıyor. İşlerini o şekilde sürdürüyor. Maişetini o şekilde sağlıyor. Ve tabi bu arada bazı olaylar da gerçekleşiyor o esnada. Bunlardan birisi Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talib'e de daha önce de biz değindik. Sürekli mesela onun hani ailesi kalabalık olduğu için, maddi durumu da düşük olduğu için zorlandığını görüyordu, üzülüyordu ona. Bunun için daha küçük yaşlarda onun yanında veya işte çobanlık yaparak büyüdükten sonra da gençliğin ilk evrelerinde de işte ticaret gibi şeylere girişerek, işlere girişerek amcasına destek oluyordu. Tabi evlendikten sonra, durumu iyi olduktan sonra, yani belli bir şeye geldikten sonra amcası Abbas'a gidiyor. Diyor ki işte sen malum diyor amcam Ebu Talib'in şeyi zordur. Yani geçimi zordur, dardır. Ama çocukları da ailesiyle kalabalıktır. Diyor ne yapalım? Diyor biz ona destek olmak için sen onun bir oğlunu yanına al, onu büyüt. Ben de onun bir oğlunu yanıma alıp onu büyüteyim. Bu şekilde ona destek oluruz. Tabi amcası Abbas'ın hoşuna gidiyor radıyallahu anhu. Diyor tamam gidelim. Tabi amcası Ebu Talib'in yanına gidiyorlar. Ebu Talib tabi hoşuna gidiyor ve diyor ki bana Akil'i bırakın, Akil'in dışında hangisini alırsanız alın. Abbas Cafer'i alıyor radıyallahu anhu. Peygamberimiz de Hazreti Ali'yi yanına alıyor ve o günden itibaren Hazreti Ali Peygamberimizin terbiyesinden, eğitiminden geçiyor ve ileride göreceğimiz üzere inşallah Peygamberimizin damadı oluyor. Ve tabi Peygamber Efendimiz böyle 35 yaşlarındayken İşte Kabe çok eskimiş, işte duvarları falan çok eskimiş, çatlaklar oluşmuş. En son bir sel geliyor, işte bazı duvarına daha fazla zarar veriyor. Tabi Mekkeliler diyor ki biz bu Kabe'yi aslında yeniden inşa etmemiz lazım, yıkıp yapmamız lazım ama hani ebabil kuşlarının Ebrehe'yi nasıl yok ettiklerini hiç unutmamışlar. Hepsi o günleri yaşamış insanlardırlar. Dolayısıyla diyor biz Kabe'yi yıkarsak ola ki Allah Azze ve Celle bizim başımıza da bir bela musibet gönderir, bizi helak eder. Hem yapmak istiyorlar hem çekiniyorlar, korkuyorlar. Ama en sonunda birbirlerini teşvik ediyorlar. Diyorlar ki bu böyle olmaz. Kabe böyle giderse Kabe yıkılacak. Dolayısıyla bizim niyetimiz iyidir. Biz Ebrehe gibi art niyetle gelip biz Kabe'yi yıkmak istemiyoruz. Diyorlar ki bizim niyetimiz zaten Ebrehe gibi kötü değil. Biz işte yıkıp yeniden daha güzel bir şekilde, sağlam bir şekilde inşa etmek istiyoruz. Dolayısıyla birbirlerini teşvik ediyorlar. O dönemde Mekke'ye yakın bir işte şeyde denizde diyelim, oraya yakın olan denizde bir gemi şey oluyor, karaya vuruyor, batıyor. Orada kereste malzemeleri var, işte inşaat malzemeleri var ve usta kişiler var orada. Tabi bunlar da bunu hayra yoruyorlar. Yani böyle bir imkan da olmuş. Gidip o bütün inşaat malzemelerini satın alıyorlar, Mekke'ye taşıyorlar. O ustayla da anlaşıyorlar ve tabi kendi aralarında bir iş bölümü de yaparak ne yapıyorlar? Artık yavaş yavaş herkes kendi bölümünden başlayarak Kabe'nin duvarlarını yıkmaya başlıyorlar. En son temeline gelince, o son taşa dokununca Kabe sarsılıyor. 2-3 sefer sarsılınca diyorlar demek ki bu artık bize bir uyarıdır. Bundan ilerisine gitmeye gerek yok. Orada artık duruyorlar ve yine kendi aralarında anlaşarak her kabileye bir bölüm veriyorlar. Her kabile artık taş işte harc yaparak kendi aralarında Kabe'nin kendilerine düşen bölümünü inşa ediyorlar. Tabi sıra Hacerül Esved taşını yerleştirmeye geliyor. Hacerül Esved taşı nedir? Rivayetlerde ilk Kabe inşa edildiği zaman Hz. Adem Aleyhisselam tarafından Hz. Cebrail Aleyhisselam'ın cennetten getirdiği bir taş olduğu, ismi de zaten siyah taş. Hacerül Esved Arapça siyah taş demektir. Onu getiriyor ve Kabe'nin bir köşesine yerleştiriyorlar. Zaten Kabe'yi tavafta Hacerül Esved taşına selam vererek, istislam diyoruz biz ona, selam vererek başlıyor. Ve sıra oraya gelince o güne kadar anlaşarak güzel bir şekilde beraber çalışan o kabileler, Mekkeliler bu sefer birbirlerine düşmanlık etmeye başlıyorlar, birbirlerine karşı çıkmaya başlıyorlar. Diyorlar ki Hacerül Esved taşını yerine yerleştirmek bize nasip olacak, o şeref bize aittir diyorlar.
O diyor bana aittir, o diyor bana aittir. Artık herkes böyle birbirine karşı çıkıyor, bir düşmanlık, bir cephe oluşuyor ve hatta bazıları kılıçlarını çekiyor. Diyor ya Hacerül Esved'i biz yerine koyacağız ya da bu işi, yani bu işi kan çözecek, yani kan gövdeyi götürecek. Birbirimizi yok edinceye kadar savaşacağız. Hatta bazıları işte bir kan çanağına ellerini daldırıp yemin ediyorlar, ahitleşiyorlar, birbirlerine söz veriyorlar. Diyorlar ya biz o Hacerül Esved taşını yerine yerleştirme şerefine ya biz nail oluruz ya da biz yok oluncaya kadar bu uğurda savaşırız diyorlar. Tabi büyük bir sıkıntı çıkıyor, büyük bir kaos, bir kargaşa çıkıyor. Bütün Mekkeliler böyle artık böyle huzursuz bir şekilde bu sorunun nasıl çözüleceğini bekliyorlar. Birçok kişi araya giriyor ama maalesef kimse kabul etmiyor. En sonunda bir gün Kabe'nin avlusunda otururlarken Kabe'nin böyle farklı giriş yerleri var, giriş kapıları var. Bu aleykümselam. Birisi diyor ki şu kapıdan kim girerse içeriye o bizim hakemimiz olsun, o karar versin. Herkes diyor tamam, kabul ediyorlar. Ve o esnada tabi Allah Azze ve Celle'nin takdiri, hikmeti, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam oradan içeri girince o kapıdan hepsi sevinçle ayağa kalkıp bağırıyorlar, yüksek bir sesle çığlık atıyorlar. Diyor bu gelen Muhammedül Emin'dir, bu gelen Muhammedül Emin'dir Aleyhissalatu Vesselam. Ona karar verirse biz kabul edeceğiz diyorlar. Kimse itiraz etmiyor. Çok sevinçle bu şeyi karşılıyorlar Peygamberimizin gelişini. Tabi Peygamberimiz geliyor, ona durumu anlatıyorlar. Tabi Peygamberimiz de meseleyi biliyor ve kendi cübbesini diyelim artık üst elbisesini, ridasını çıkarıp yere seriyor. Hacerül Esved'i ortaya koyuyor. Diyor ki her kabilenin ileri gelenlerinden gelsin biri o şeyin, ridanın bir şeyinden tutsun, bir köşesinden tutsun. Hepsi geliyor böyle beraber yükseltiyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da mübarek eliyle o mübarek taşı yerine yerleştiriyor ve bu şekilde soruna bir çözüm getiriyor. Bütün Mekkeliler rahat bir nefes alıyor. Çünkü hakikaten bu çözüm olmasaydı belki biz bugün Mekkelilerin nasıl birbirlerini öldürdüklerini anlatıyor olacaktık. Ama Peygamber Efendimizin bu güzel çözümüyle, onların da bunu kabul etmesiyle büyük bir kargaşa, büyük belki bir savaş bu şekilde Allah'ın izniyle sona erdiriliyor diyoruz ve burada duruyoruz. Bundan sonrası inşallah gelecek eğer sohbetimize Rabbim nasip ederse Peygamber Efendimiz'e yalnızlığın sevdirilmesi, Peygamber Efendimiz zaman zaman Hira mağarasına çıkıp tefekküre dalması ve en sonunda Peygamberimize peygamberliğin ilk vahyin gelmesini inşallah anlatacağız. Allah